Bugün pratikliği ve lezzetiyle herkesin çok sevdiği meşhur krem karamel tatlısını yapıyoruz. Öncelikle karamelini hazırlayalım. Toz şekeri geniş bir tavaya alın ve kenarlarından 4-5 yemek kaşığı su ile ıslatın ve karıştırmadan ateşte bırakın. Bir süre sonra şekerin renk almaya başladığını göreceksiniz. O zaman karıştırabilirsiniz. Açık kahve rengine dönünce ocaktan alın. Tatlı kaselerinizi bir fırın tepsisine dizin ve her birinin tabanına birer kaşık karamel dökerek paylaştırın. Bu sırada geniş bir karıştırma kabında yumurtaları ve şekeri iyice köpürene kadar karıştırın. Vanilya ve limon kabuğu rendesini de ilave ederek karıştırmaya devam edin. Köpüren yumurtalara yavaş yavaş sütü ilave edin ve karıştırın. Karışımın üstündeki köpük tabakanın hepsini bir kepçe yardımıyla sıyırarak alın. Karışımı karamelini önceden koyduğunuz tatlı kaselerine eşit şekilde paylaştırın. Kapların yarısına gelecek kadar kaynamış suyu fırın tepsisine ekleyin. Tatlıları önceden ısıtılmış 170 derece fırında yaklaşık 45-50 dakika üzerleri hafifçe kızarana dek pişirin. Fırından çıkardığınız krem karamelleri oda sıcaklığına geldikten sonra üzerini streçleyerek buzdolabında en az 4 saat dinlendirin. Dinlenmiş krem karamelin kenarlarını dikkatlice bir bıçak yardımıyla ayırdıktan sonra tabağı ters çevirerek servis yapın. Çilek ile süsleyerek hoş bir sunum yapabilirsiniz. Afiyet olsun.